Herkese selam dostlar. Bugün yepyeni bir G T A videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar başlıktan da anlayacağınız üzere tren görevi nasıl yapılır bunu hep beraber oynayacağız. Yani yapmayı arkadaşlar sizlere göstereceğim. Bana bir sürü yorumlar geliyordu, abi nasıl yapacağım, abi nasıl edeceğim diye falan filan. Ben de bugün sizlere arkadaşlar bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Artık bu görevden kurtulacaksınız. Evet, artık bu görevden kurtulacaksınız. Hala arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz hemen bizlere aşağıdan abone olabilir. Ve bu videoda bin like istiyorum ki diğer videolarda gelsin arkadaşlar. Ve son olarak hala Instagram'dan takip etmediyseniz de hemen şuradan ismi vereceğim. Oradan bizleri takip edebilirsiniz. Şimdi fazla atmadan hemen videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, videomuza geldik. Şu anda C J Reis evinin içinde. Şimdi sözlerimi açıklayalım arkadaşlar. Dediğim gibi hala like atmadıysanız da like'larımızı alalım. Bu videoya dediğim gibi çok like patlaması istiyorum ki diğer kişiler de faydalansın arkadaşlar. Bu video like alınca önerilen videoları çıkıyor. Ondan sonra diğer kullanıcılar bakıyor, bu görevi geçemediyse oradan da bizden yardım alıyorlar arkadaşlar. İstiyorsanız hemen Big Smoke'un görevini alalım. Görevin ismi neydi ya? Wrong of Tracks Why <laughs> bir şeylerdi vallahi, unuttum görevin ismini. Daha sonra adını unuttuk. Şimdi hemen Big Smoke'un evine de gelelim şöyle. Şöyle hop, bir dakika bir dakika bir dakika. Heh, tamam. Big Smoke'un da mekanına geldik şu anda. Bak neymiş görevin ismi, bakayım. Wrong side of the tracks. Ha, tamam şimdi hatırladım. Şu anda Tenpenny sahnesi var. Hey kar, hey mukar, salak saçma konuşuyorlar yine. Şimdi Unity Station'a gidiyoruz Big Smoke'la birlikte. İstiyorsanız hemen gidelim. Yanımızda Big Smoke'un kendisi var. Big Smoke var yani. Bir tane de arabası var. Bu arabayı vallahi hiç sevmiyorum ben ya. Bu çok böyle şey oluyor. Ama tam böyle driftlik araba ha. Tam böyle kaydırmalık araba, bak bak. Bayağı driftlik arabaymış. Vallahi araba çok şey yapıyor böyle. Ne derler bu, çarpıyor marpıyor böyle, dönüşü saçma. Arkada da var bir tane. Bu araba zaten ormanda da bulabileceğiniz hayalet araba diye adlandırılıyor. Şimdi geldik buraya dostlar. Burada Unity Station zaten burası. Şimdi Vagosları burada, e, avlayacağız. Trenin üstüne gelecekler. Bundan sonra zaten bizlere kalıyor nasıl yapacağımız. Şimdi motor atlayın hemen. Şuradan arkadaşlar kısa bir şey yapabilirsiniz. Tren üstüne atlamak için bu köprülerden geçebilirsiniz ama bazı kişiler bunu yapamayacaktır ve benim benim gibi yani. Ben yapamıyorum. Burada arkadaşlar bakın şu, e, durduğum tekerleklerin olduğu noktaya bakın siz sadece bakın. Şu tekerlekler nerede duruyor? Bak hep şu kenarda duruyor, görüyorsunuz mu? O kenarlarda duracaksınız arkadaşlar. Burada yavaş yavaş gideceksiniz. Bir yerden sonra tren hızlanacaktır. Ondan sonra bakın şurada şey yapınca araba patlayacak burada. Sonra tekrar aynı noktaya geleceksiniz. Bakın şu noktaya. Bu oyun niye donuyor lan böyle? Allah Allah. Oğlum frame limit de kapalı.
Vallahi her video şunu ayarlamaktan bıktım. Yine donuyor ama neyse. Bakın şu aynı tren hızlandı. Sakın şey yapmayın. Aynı noktadan bakın tekerleklerin olduğu yerden gidiyorsunuz. Basıyorsunuz yani biraz. Aynı yolunuzu bozmadan. Bu şekilde, hatta iki tane adam bile kalmış. Yine bakın şu kenardan gideceksiniz. Bazen yavaşlayın. Çok hızlı da gitmeyin. Bundan sonrası işte sizin artık yeteneğinize kalmış arkadaşlar. Artık yeteneğinize bağlı olarak, oyun performansınıza bağlı olarak buraları atlayacaksınız. Tren çünkü bir yerden sonra şuradan gidiyor. Tamam, iki tane kaldı. Şimdi bizler buradan gidiyoruz. Aslında şu aşağıdan devam edebiliriz ama oradan tren gelecek. Sıkıntılar olabilir. Motordan düşebiliriz. Tren gidebilir. Biz yine buradan devam edeceğiz. Big Smoke uzaktan e, sıkabiliyor buradan. Arada bir sıkıyor da burada, yani burada da sıkıyormuş. Buraya aynen bozmadan. Sonra bakın hemen şuradan yine aynı noktaya geliyorsunuz. Evet, bazen hatalar olabiliyor. Bir de bayağı bir yetenekli olmanız lazım burada da. Bir tane kaldı. Bir tane adamı da kolaylıkla öldürebilir herhalde. Bazen sıkmıyor böyle, bug'a giriyor. Bazen de öldürüyor. Bakın öldürdü. Bu kadar arkadaşlar. Yani sizin yapacağınız şey şu kenarlarına bakın. Şu trenin şeyini görüyor musunuz? Bakın. Tekerlek hep burada olacak. Buralardan süreceksiniz. Orada biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz o dağda. O da artık nasıl yapacaksınız ben de bilmiyorum. Yeteneğinize bağlı o. Aa, biraz hızlı olmanız lazım tabii ki de orada. Direkt atlamanız lazım. Tabii bu görevlerin kolay hali var. Ee, köprüde, bir köprüden yukarı çıkıyor. Ondan sonra tren direkt bağlanıyor. Trenden direkt C J böyle pat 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 sıkıp yani sıkıp yani Vagosları da öldürebiliyor.
O şekilde kolay yapabilirsiniz ama ben risk atmamak için bu şekilde sizlere gösterdim. Kolay biçimde gösterdim. Sizler artık inşallah yaparsınız. Hızlı olmanız lazım. Sakın öyle şey yapmayın, böyle gaza direkt basmayın böyle. Hani böyle gaz gaz falan diye basmayın. Yavaş yavaş gidin. Şu kenarlardan bakın. Aynı şekilde şöyle gidiyorsunuz. Bak, bak şurada ha. Bu şekilde buradan gidiyorsunuz. Dediğim gibi bazen Big Smoke sıkmayabilir. E, oyunda hatalar olabiliyor. Oyunda donmalar da olabilir. E, o videodan olduğum için de tam bilmiyorum ama sizler artık öyle yapacaksınız. E, şimdi görevi teslim etmeye gidelim. Daha doğrusu bitirmeye gidelim. Bu şekilde de e, kaybolmadan kolayca dönebilirsiniz. Hop, burada bayağı bir çarptık. Bu şekilde arkadaşlar sarı noktaya gelerek de görevi bitirebilirsiniz. Lan çık lan şuradan. E, şimdi sarı noktaya giderek arkadaşlar görevimizi bitiriyoruz. Dediğim gibi şu, şu yerlerden giderek yapabilirsiniz görevi. Bu görevi çok yapamayan arkadaşımız varmış. Nasıl yapamıyor hatta ben de şüphelendim açıkçası. Bir dakika, ben şöyle yapsam acaba bir şey olur mu? Bundan mı acaba olabilir? Yine aynı. Şu anda kırk otuz mu öyle bir şey. Geldik buraya. Görev bitti arkadaşlar. Bu şekilde de kolaylıkla yaptık görevi başarıyla. Ben eskiden bu görevi cidden yapamıyordum. Ee, artık taktiklerini öğrendikten sonra yapmaya çalıştım. Hatta ben bunun var ya, bu görevin yapılışını kaç sene önce çekmiştim biliyor musunuz? Bu kanal olmadan önce çekmiştim cidden. Başka kanallarda anlatmıştım. O, orada da çok güzel izlenmişti. Burada izleneceğini arkadaşlar umut ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Fazla uzatmak istemiyorum zaten arkadaşlar. Videoyu bitiriyoruz. Baştan sona izleyen herkese teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. O zaman kendinize bakın. Bir sonraki G T A videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.